Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LGS'de mutlaka soru gelen Adventures konusunun ikinci kısmını öğreniyoruz. LGS 2024'te, 2023'te, 2022'de, 2021'de bununla alakalı soru geldi. 2025 LGS'de gelecek. Kelimelerini ezberledik değil mi Tonguç evladım?
Çoğunu biliyorum.
Çoğunu biliyorum olmaz. Hepsini çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı hem kazanımlarda hem de keywords yani anahtar kelimelerde hep bize önemli kelimelerin çıkacağını söylüyor. Easy kolay, dangerous tehlikeli, safe güvenli, hard zor anlamına geliyor. Ve bunların her birini ve bundan daha fazla kelimeyi öğreneceğiz. Ve bunları öğrendikçe de LGS'de netlerimizin arttığını göreceğiz. Zaten bizler kelimeleri öğrenmeniz için sizlere biliyorsunuz Tonguç Cup'ta süper ödevler veriyoruz. Dinamo Plus'tan, tüm derslerden. Bu ödevleri yaptıkça hem LGS netleriniz artıyor hem de iPhone'ları kazanıyorsunuz. Geçen haftalarda öğrencimiz geldi, iPhone ödevini aldı.
Hocam artık iPhone 17 verin.
Evladım iPhone 17 çıkarsa iPhone 17 veririz. Şu an iPhone 16 var. iPhone 16 veriyoruz. Hadi bakalım dersimize hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi Tonguç'um, making comparisons yani karşılaştırmalar yapacağız. Mesela uzun ne demek Tonguç evladım benim?
Tall uzun demek hocam.
Harika. O zaman buraya tall diye yazdım bak. Tall uzun demek. Eğer sen bunu daha uzun diyeceğin zaman tall taller oluyor. Demek ki tall uzun demek. Daha uzun neymiş Tonguç evladım benim?
Taller.
Harikasın. Mesela short kısa demek. O zaman daha kısa nasıl olacak Tonguç evladım benim?
Short shorter.
Harikasın. Short shorter. İşte tall uzun, taller daha uzun. Short kısa, shorter daha kısa. Biz İngilizce'de kısa sıfatlar için er, uzun sıfatlarda yani daha fazla heceden oluşan sıfatlarda more ya da less ifadesini kullanıyoruz. Bak, easy kolay demek, easy kolay demek. Walking is easier than climbing. Yürümek tırmanmaktan daha kolaydır. Paragliding is more dangerous than diving. Bak buradaki sıfatımız dangerous. Dangerous tehlikeli demekti. Dangerous diye yazalım şöyle. Dangerous. Ha. Burada dangerous daha fazla heceden oluştuğu için dangerouser demiyoruz da more dangerous şeklinde söylüyoruz. O zaman paragliding is more dangerous than diving. Yamaç paraşütü yapmak dalıştan daha tehlikelidir diyor. Water sports are less challenging than air sports. Daha az. Bu sefer de daha fazla değil, daha az. Yani su sporları less challenging than air sports. Air sports ne demek Tonguç evladım benim?
Hava sporu.
Harikasın. Peki water sports ne demek?
Su sporu.
Harikasın. O zaman ne dedi? Su sporları hava sporlarından daha az tehlikeli, yani daha az böyle meydan okuyorsun, daha kolay demek istedi esasında. Çünkü gerçekten hava sporlarına baktığımızda böyle yamaç paraşütü veyahut da buna benzer delta kanatla uçmak çok daha tehlikeli ama su sporları biraz daha kolay diyebiliriz. O zaman şunu anladık biz. Kısa sıfatlarda er getiriyoruz, uzun sıfatlarda more getiriyoruz Tonguç evladım benim. O zaman bir tane daha sorayım sana mesela. Hot sıcak demek. Daha sıcak nasıl oluyor Tonguç evladım benim?
Hotter.
Harikasın. Hot, hotter şeklinde oluyor. Ya da mesela funny neşeli demek. Daha neşeli nasıl oluyor Tonguç evladım benim?
Funnier hocam.
Harikasın. Funnier diye buraya da yazıyorum. Tebrik ediyorum seni. Şimdi burada bir tane alıştırmamız var. Demiş ki According to me, bana göre diyor, kayaking yani bu kano yapmak than windsurfing. Windsurfing yani rüzgar sörfünden daha zor. O zaman more ne diyebiliriz mesela? More difficult diyebiliriz. More difficult than windsurfing diyebiliriz. Ayça thinks demiş. Burayı şöyle güzelce düzeltelim. Ayça thinks rafting is nokta nokta than hang gliding. Rafting yapmak böyle yamaç paraşütü yapmaktan, hang gliding yapmaktan daha az tehlikeli. O zaman daha güvenli yani safe, safer diyebiliriz. She would like to do climbing. O tırmanma yapmak, tırmanış yapmak istiyor. Because çünkü it is mesela daha kolay, easier than caving for her. Yani mağaracılık yapmaktan daha kolay şeklinde söyleyebiliyor. O zaman biz uzun sıfatlarda more, kısa sıfatlarda er getireceğimizi öğrenmiş olduk. Şimdi bir de preference yani tercihlerimiz var. Biz sevdiğimiz şeylerden sonra yani tercih ettiğimiz şeylerden sonra prefer'ı koyuyoruz. Bak prefer ve sevdiğimiz şeyler. Sevmediğimiz şeyleri de öncesine to diyoruz ve sevmediğimiz şeyi koyuyoruz. Yani sen sevdiğin bir şeyden sonra önce prefer koyuyorsun. Sevmediğin bir şeyden önce to koyuyorsun. Şöyle to diyelim. Mesela bak buraya bakalım. I prefer scuba diving to surfing demiş. Ben dalış yapmayı sörfe tercih ediyorum. O zaman bu arkadaşımız dalış yapmayı seviyor. Demek ki sevdiği şey scuba diving, sevmediği şey surfing. Veyahut da bunu would rather'a da söyleyebiliyoruz. I would rather go skiing than rafting. Bu arkadaşımız kayak yapmayı seviyormuş, rafting yani. I would rather go skiing than rafting. Ben rafting yapmak yerine kayak yapmayı severim diyor. Ben surf yerine dalış yapmayı tercih ederim diyor. Demek ki prefer'den sonra sevdiğimiz şeyler, to'dan sonra da sevmediğimiz şeyleri getirmemiz gerekiyor. Tonguç evladım benim. Mesela diyelim ki sen futbolu seviyorsun. O zaman futbol yazdık. Basketbolda veya da voleybolda az seviyorsun. Şuraya da voleybol yazalım, tamam mı? Buraya da I yazdık. Futbolu seviyorsan futboldan önce ne getireceksin Tonguç evladım benim?
Prefer gelecek hocam.
Harikasın. O zaman I prefer football to volleyball. Bu kadar basit. Ben futbolu voleybola tercih ediyorum diyorsun. Geldik buraya. According to sentences which one is wrong? Aşağıdaki cümlelere göre diyor hangisi yanlıştır diyor. I prefer windsurfing to paragliding. Ben tercih ederim windsurf'ü paragliding'e diyor. Bu normal, burada bir şey yok. My sister would rather go swimming than ride a bike. Would rather'dan sonra sevdiği şey go swimming, than'den sonra sevmediği şey olabilir. Yüzmeyi bisiklet sürmeyi tercih ediyor. John prefers indoor sports to outdoor sports. John salon sporlarını dışarıda yapılan sporları tercih ediyormuş. Bak prefers'ten sonra sevdiği şey geldi. To'dan sonra da sevmediği şey geldi. Burada sıkıntı yok. I would rather winter holidays to summer holidays demiş. Şimdi bak would rather'dan sonra sevdiği şey gelebilir. Tamam. To'dan sonra da sevmediği şey gelebilir ama would rather'dan sonra bir fiil gelmesi lazım. Bak burada ne demiştik? Would rather verb 1 demiştik. Yani fiil gelmesi lazım. Halbuki burada fiil yok ki. Winter holidays kış sporları demek. Burada fiil yok. O zaman would rather'dan sonra yanına isim olmaz. Bu yanlış. Buraya fiil. I would rather go winter holidays demesi lazımdı. Dolayısıyla would rather'dan sonra kuralımızı iyi bilmemiz lazım. Bak burada bir kez daha gösteriyorum. Would rather Ardından da bir V1 yani fiil gelmesi lazım. Then yeniden V1 gelmesi lazım. Halbuki buraya bakıyorsun, winter holidays bir fiil değil. Kış sporları. Go, eat, swim, run gibi bir şey demesi lazım. Şimdi o yüzden burada cevabımız D seçeneği. D'de hata yapılmış Tonguç'um. Giving explanations and reasons. Kurduğumuz cümlelere açıklamalar veya sebepler söylüyoruz. Mesela bak demiş ki I would rather go scuba diving than swimming. Ben diyor scuba diving'i yüzmeye tercih ederim diyor. Niye? Because, çünkü diyorsun. Explanation, açıklama yapıyorsun, sebep söylüyorsun. It is more entertaining. Yani çok heyecan verici, eğlendirici demek istiyor yani. Devam edelim. I prefer trekking to hang gliding because it is safer. Niye bu trekking tercih ediyormuş, doğa yürüyüşünü tercih ediyormuş? Çünkü daha güvenli diyor. Bak safe, safer. Entertaining, entertaininger diyemiyoruz. Daha uzun olduğu için more entertaining şeklinde söyledik. Şimdi I prefer going rafting to skiing because it is more enjoyable. Bak prefer'den sonra going rafting dedi, sevdiği şeyi söyledi. To'dan sonra da skiing dedi, sevmediği şeyi söyledi. Ben rafting yapmayı kayak yapmayı tercih ediyorum dedi. Niçin? Çünkü it is more enjoyable. Yani çok eğlenceliymiş, sevdiği bir şeymiş. Devam ediyoruz. I would rather do bungee jumping than paragliding because it is riskier. Bak ben diyor bungee jumping yapmayı paragliding'e tercih ediyorum diyor. Allah, because it is riskier. Çünkü riskliymiş ama ikisi de riskli. Bu da bungee jumping de riskli, bu da riskli. Bu arkadaşımız gerçekten çok kaşınıyor diyebiliriz. Yapacak bir şey yok. İkisi de riskli sonuçta. O zaman bu dersimizde LGS 2025'te de mutlaka gelecek olan, bak hatta LGS nasıl geldiğini bir kez daha göstereyim. Direkt resimlerle soruyorlar. Bak burada mesela trekking ile alakalı bir tablo vermiş. Adventure ile alakalı demiş ki if you look for a great family adventure, come and join us demiş. Direkt trekking tour ile alakalı, adventure ile alakalı bir soruyu bize sormuş. Burada 2024'te kelime bilgisi. 2023'te yine soru geldi. 2022'de yine soru geldi. Mesela 2022'nin sorusuna bakalım. 2022'deki soruya baktığımızda şöyle çeviriyorum. Nerede mesela? Bak burada mesela ne demiş? Your friend Cenk went hang gliding in Fethiye and shared the photo above diyor bak. Hang gliding'e gitmiş Delta Kanat'a ve bunu paylaşıyor diyor. Bak hem resim var hem de kelime bilgisi var. Bu şekilde soruyorlar. Ya da 2021'e bakalım mesela. 2021'de Adventures alakalı soruya bakalım. Burada yine aynı şekilde burada şöyle çeviriyorum sayfaları. Hemen dikkatli bir şekilde bakalım. Bak burada yine ne var? Rafting ile alakalı. Rafting in Rize below demiş. Rafting ile alakalı bir resim vermiş ve kelimeler sormuş. Dolayısıyla bunların her birini bize soruyor. Bu kelimeleri çok iyi bilmemiz lazım. Bunun için de Dinamo Plus'tan ve tüm dersler soru bankamızdan Adventures ile alakalı soruların hepsini bitiriyoruz Tonguç evladım benim. Bu arada size güzel bir haberimiz var. Ocak ayını bütünüyle 7 Şubat Cuma günü tonguçakademi.com'da LGS öğrencilerimizle beraber tekrar diyoruz. Sizler de bu canlı yayına katılabilirsiniz. Sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. 18.40'da sözel tekrarımız var. Yarın 19.40'da da sayısal dersleri güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Hadi bakalım ödül sorumuzu yapın, yorumları yollayın arkadaşlar.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.